Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Arkadaşlar serverinin 8. bölümüyle karşınızdayım. Dandanakan serverinde 2 adet binep kuponu vardı. Kullanmıyordum. Onu bozdurdum. Oyuna kor madeni çarkı gelmiş. Biraz çevireyim dedim. Toplamda 2000 eplik çarkı çevirdim. Çıkanlar bunlar antika. Bir tane de efsanevi yeşim çıktı. Şansımıza çift TP. Bu ne kadar eder bilmiyorum ama 1.5-2 won eder en kötü ihtimal, öyle düşünüyorum. Sadece ender simyalar kaldı üste atılacak. Onları atalım, en son hesaplayalım kar mı zarar mı. Herkes en son Yakut'tan başlıyor. Biz ilk Yakut'tan başlayalım. Belki şansımıza iyi bir şey çıkar. İlkini patlatalım. Maalesef geçmedi. Totem yapmaya gerek var mı? İkinciyi atalım. Güzel. Bunların içinden bir tane daha geçerse yeter. Güzel. 2 antika yakutu aldım. Toplamda 4 adet antika yakutumuz oldu. Yine ender elmaslara başlayalım. Burada bayağı bir var. Buradan güzel geçerse var ya çok güzel olur ama ilkini yaktım maalesef. İkinci de yandı. O zaman bir tane yeşim deneyelim. Yeşim geçti. Grena geçer mi? Bu da geçti. 12'sini yakalım o zaman ya. 12'sini yaktım, güzel. Ama elmas sen yanma. Abi elmas o kadar fazla ki. Hepsi yanacak neredeyse ya. Buradan da 3-4 tane alır mıyız? At bir daha. Bu da yandı. Sen geçersin. Güzel. Sen de geç artık. Sonuncu elmasımızı atıyorum. İyi, en azından hiç ender kalmadı. Yeşime bakalım. Sen geçer misin? Yeşimler güzel geçti ya. Bu iyi. Yeşim güzel para ediyor. 12 fazla para etmiyor. Grene ondan fazla ediyor. Grene'yi atalım. Bir antika grenemiz daha oldu. Safire geçtim. Bu da geçti. Bir 12'si mi kaldı? Son iki taneyi de atalım. Güzel. 2000 eplik kor madeni çarkından 5 adet antika elmas çıktı. Yine bunun yanında 4 adet antika ejderha yakutu geldi. 2 adet antika yeşim, 2 adet safir, 3 adet grena ve 3 adet de antika oniksimiz oldu. Efsanevilerden de bir tane çift TP yeşimimiz oldu. Çıkan fasulyeleri de göstereyim. 13 adet mavi fasulye, bir tane pembe, 32 tane de yeşil fasulye çıkmış. 2000 epe neredeyse 8-9 won para kastık. Fena değil ya, güzel. Bunlar şimdilik dursun. Bunların biraz piyasası yükselsin. O zaman kurmaya başlarım. Benim Türkiye serverinde artı 9 56 ortalama geyik boynuzu yayım vardı. Beni takip eden arkadaşların %80'i %90'ı bilir zaten. 61 level ninjamda kullanıyordum. Hatta bıçakçı karakteri açtığım halde o yaydan bir vazgeçemedim. Yorumlarda da bayağı arkadaşımız artık şu yayı bırak bıçağa geç diye tavsiye vermişti. Şimdi arkadaşlar serverinde artı 6 cennet bilezik, artı 6 zehir kılıcı, artı 9 siyah çelik zırh, yine artı 7 anka ayakkabı, artı 9 abonos küpe, 5 efsun artı 6 cennetin gözü kolye, artı 9 demir kask ve artı 9 sersemli aslan ağzı kalkan. Bunların hepsini alacağım. Türkiye serverinde o yayı bunların karşılığında vereceğim. Arkadaşımıza buradan kabul edelim. İtemlerimizi alalım.
Türkiye serverine geçtim. Söz verdiğim gibi artı 9 56 ortalama geyik boynuzu yay. Bunun yanında yine Türkiye serverinde 25 level bir ninja açıp takılacaktım. Şunlara 10 yarı getirecektim ama hatta taşını bile takmışım ya, baksana artı 4 taş. Bunları da hazırlamaya başlamışım. Bunları da kardeşimize hediye edelim. Belki ufak levelde takılabilir. Neyse kendisine hayırlı olsun. Fazla uzatmadan ve artı 9 geyik boynuzu yayımız gitti. Bu arada yine artı 9 kıyanet cebe, artı 9 kıyanet pençesi duruyor. Şu efsunlara baksana, 10 kritik, 5 delici, 8 zeka. İkisi de 6 efsun arkadaşlar. Bunlar da Dandanakan serverinde takas düşünen varsa takas edebilirim. Sen de hayrını gör kardeşim. Ticaretimizi bu şekilde bitirdik. Arkadaşımıza da hayırlı olsun. Pazar gezerken artı 4 siyah yaprak hançeri gördüm arkadaşlar. 52 ortalama zararlı. Ya şu anda serverde antika yakutun piyasası 1 won falan ediyor. Neredeyse 2 tane antika yakut parası. Bana şu an çok ucuz gibi geldi. Aslında lazım da değil ama neyse bunu alalım ya. İleride değerlendiririz. Hatta şöyle yapalım. Ben biraz kutsama satın alayım. Bunu direkt artı 9 yapalım videoda. Pazardan 18 tane kutsama kağıdı aldım. Umarım bunlarla geçer. Geçmezse biraz daha alırım. Yançarda bayağı bir para var zaten. Sıkıntı yok. Yavaştan siyah yaprak hançerini basmaya başlayalım. Artı 5. Umarım fazla yormaz beni. Hızlı bir şekilde artı 9 olur. Artı 7 oldu. Hiç bozmadan sallayalım. Artı 8. Geçer mi? Abi hiç yanmadı ya. O değil de. Harbi geçerse güzel olur. Abi şaka mı bu ya? Baksana bir de artı 2 artı 3'e düşer diye bir 7 tane savaş kağıdı yaptım. Şu an siyah yaprak hançerini artı 9'a bastım. Abi cidden bu çok güzel oldu ya. Hiç yanmadan direkt artı 9 oldu. Evet arkadaşlar, 52 ortalama siyah yaprak hançeri de depoda yerini aldı. Yine önceden bastığım geyik boynuzu yaylar. Aslında şu artı 1 ya. 13 adet kutsama var. Neyse şunu da deneyelim. Hazır depoya gelmişken geçtiği yere kadar. Nerede bu? Şunu alalım. Artı 1, artı 2. Belki bu da şansımıza direkt artı 4 olur. Depoda artı 9 olmayan tek item buydu. Artı 5 olur musun? Oldu. Artı 6 olur musun? Maalesef geçmedi. Artı 5'i tekrar deneyelim. Kardeşim PM'ne döneceğim ama biraz beklemen lazım. Artı 6. 7 gelir mi? Çok güzel. 8 gelir mi? Gelmedi. Haydi yormadan sen de kısa sürede artı 9 ol. Çok güzel be. Yelpazede artı 9 gelir mi? Sallayalım mı? Neyse şu 30 level kardeşimin şansına burada sallayalım. Geçmedi. Tekrar artı 8 ol. Çok güzel. Bu sefer de 52 level kardeşimin şansını onun yanında atayım. Oo, bu kardeşim şanslıymış. İki tane kutsama arttı. Bir envanter karanlığın sandığı topladı. Bunların içinden zümrüt küpe, yakut kolye, yakut bilezik, ne bileyim beta itemleri çıkıyor. Şu anda serverde artı 0 efsunsuz zümrüt küpenin değeri 100-150 M. Bunların tanesi 700k falan sandığın. Umarım çıkar. Yavaştan açmaya başlayalım. Mavi ejderha yayı.
İkinciyi açalım. İnce kumaş. Aslında fena şeyler çıkmıyor içinden de. Bakalım beta item çıkarabilir miyiz? İlk 5 taneden güzel bir şey çıkmadı maalesef. Açmaya devam edelim. Çakır kuşu artı 4 ortalamasına bakalım. Ortalama çıkmadı. 2 beceri. Şaman zırhı. Oyunda sanırım şu an biraz sıkıntı var ya. Sandığı açtığım zaman baksana. Bir 5 saniye sonra geliyor. Lag mı var anlamadım ki. Ya. Şu an hızlandı. Yer değiştirince biraz hızlandı gibi. Azap kılıcı. Gece gölgesi. Abi hiç beta item çıkmadı ya. Şöyle hızlı hızlı basayım da. Zaten yavaş geliyor. 4 tane açtım şu anda. Artı 7 elbise. Şunun tanesi 1M falan ediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oo, şu an hızlandı. Aynen. Şu an güzel. Seri bir şekilde açalım. Abi bunların içinden beta item çıkmıyor muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Cennetin gözü küpe, ince kumaş, gece gölgesi zırh, hortlak dişi artı 7. Yine durdu sanırım. Abi cidden oyunda bayağı bir sıkıntı var şu anda. Evet, ilk artı 0 Grena kolyemiz çıktı. Keşke zümrütlü bir şey çıksaydı ya. Maalesef bir envanterden bir tane Grena kolye çıktı. Bu da ne kadar ediyor bilmiyorum ama fazla yetmiyor sanırım. Sonuncuyu da açalım. Siyam bıçağı. Maalesef bir envanter sandıktan bir tane zümrüt küpe çıkmadı. 61 levelde boss kesmeye başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Şeytan Kulesi'nin altında Sarı Kaplan Hayaleti boss'u çıkıyor. Şu ana kadar denedim. 3 tane kestim. Sandığını da aldım. Bu arada ETP görevimizi de aldım. Şurada iki kere pelerine basalım. Hem slotlar gelir hem de Sarı Kaplan Hayaleti yanımıza kadar gelir. Gördüğünüz gibi direkt geldi. O değil de bu bana sanki biraz fazla vuruyor gibi ya. Reis sana ne oldu ya? Yürek mi yedin, ne yaptın? Bu arada eksik simyalarımız vardı. Onları tamamladım. Sizlerle göstereyim. Çift beceri büyü savunması elmas taktım. Yine bunun yanında savaşçı atak, Lycan atak, ninja savunmalı bir tane safir yaptım. Diğer simyalarımı görmeyen arkadaşlar için onları da kısaca göstereyim. Yakutumuz, Yeşim, Grena ve son olarak Onyx'i. Bu arada misli set dizmedim. Niye dizmediğimi de söyleyeyim. Çünkü yorumlarda bazı arkadaşlar sürekli yazıyor. Ben bu karakteri sadece 61 levelde bırakacağım. Hani düşük levelde ay ışığı eventi olur, ne bileyim futbol topu, canavar eventi, altın top eventi. Sürekli eventlerde kullanacağım için efsane dizili set çok rahat bir şekilde işimi görür zaten. O yüzden mat misli dizmedim ama siz yüksek level oynayacaksanız ileride Meleğidir, Hidra'dır, ne bileyim Zodyak'tır. Kesinlikle misli set dizmeniz lazım. Çünkü onların yanında şimşeğin gücü, ateşin gücü güzel bonuslar veriyor. Onlardan faydalanmanız lazım. Ben karakteri 61 levelde bırakacağım için misli set dizmedim. Bu arada Sarı Kaplan Hayaleti ölmek üzere. Dördüncü sandığımızı da alalım. Bundan önce 3 tane kestim zaten. ETP görevimizde hızlı bir şekilde bir yandan bitirelim. Dördüncü sandığımızı yerine koyalım. O ruh taşı düşmüş. Güzel. Ruh taşımızı da alalım. Ejderha taşı parçası. Başka var mı? CH değiştirdim. Sanırım benden başka bu boss'u kesen yok şu anda. 9 CH'de de duruyor. Şu anda 5. CH'dekini kesmek üzereyim. Bineğe binelim ya. Niye öyle bir şey yaptı?
Bineğe bin. Bu arada sarı kaplan hayaleti canını çok seri bir şekilde dolduruyor. Sanırım şu an zehiri yedi. Zehirli kask takılı mı? Aynen, 5 zehirlemeli kask takılı. Neyse biz 5. sandığımızı alalım. Başka işimize yarar bir şey var mı? Temel taşlarını toplayalım. Bu arada bir yandan da kor görevleri de bitiyor. CH6'daki sarı kaplan hayaletini de keselim. Toplamda ne kadar oldu ya? Dur şunları üst üste koyayım da buraya gelsin. Şurada bir sarı kaplan hayaleti var. Sen gel reis buraya. Niye gelmedin? Sarı kaplan hayalet sandığımızı alalım. Oraya git, birinci envantere gitmesin dedim ama sanırım almamışım. Tamam. 9 CH'yi de keseyim. Ondan sonra beraber açalım. Toplamda 12 adet sarı kaplan hayalet sandığı düşürdüm. Bu arada Tolga kardeşime de selam olsun. Arkadaşlar serverinde oyun sonu yapıyormuş. Kırmızı özüt, mavi özüt, artı 4, artı 5 itemler falan verdi. Ya benim pek işime yaramaz ama bu ayın sonuna doğru güzel bir çekiliş çarı yapacağım. Onun için de bir yandan uğraşıyorum. Yine böyle arada item gelirse çekiliş çarının içinde onları da değerlendiririz. Şimdi bu 12 tane sandığı açalım. Bundan sonrakilerini pazara koyarım. Kendim düşürdüğüm için bunları pazara koymadan ilk açmak istedim. Bakalım içinden belki güzel bir şeyler çıkar. İlkinden grifon pençesi çıktı. İkinciyi açalım. Ruh plaka, unutkanlık kitabı. Umarım öfke gelmiştir. Öfke hala 17 benim. Cennet kuşu yelpaze, tecrübe puanı, ruh plaka, tecrübe yüzüğü, kutsama kağıdı güzel. Kutsama kağıdı güzeldi. Tecrübe puanı. İçinden çıkanlar da gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar, açmak isterseniz. ETP görevini bitirmek için Şeytan Kulesi'ne geldim. Birinci katta arkadaşlar kasıldığı için kendilerine de selam olsun. Dur buradan göstereyim. Arkadaşlar kasıldığı için bunları hiç rahatsız etmeyeceğim. Direkt üst kata gidip orada seri şekilde ETP düşürürüz. Bu arada hırsızın eldiveni vardı çarda. Onu da takarım birazdan. Bunu taktığım zaman cidden çok seri bir şekilde ejderha taşı parçası düşürebiliyoruz. Dur şundan beceri kitabı atar büyük bir ihtimal. Bakalım hangisini atacak. Bir ruh alır mıyız? Ruh vuruşu. Abi ben niye ruh dedim ya? Hava beceri kitabı diyecektim, ruh dedim ya. Ejderha taş parçası düşürmeye başlayalım. Şu an karakter fena değil. Burada da güzel dayanıyor. O değil de ejderha taş parçası atmıyor diyecektim. Yeni başladı. Bir eldiveni çıkarıp taksam mı? Şu an 4 tane oldu yerde. Tamam, düzeldi. Sanırım bir 8-9 tane attı. Bunun yan çarlarında 30 level, 35 level falan. Onlarla da kor görevi yapmaya çalışıyorum. Onları da en kısa sürede 61 level yapacağım. Çünkü 30-40 levelde ejderha taş parçası düşürmek gerçekten de çok zor. Bayağı bir zahmetli oluyor. Şu ejderha taş parçalarını toplayalım. Sanırım tüm slotları kestim. ETP görevimizde 2 tane, bir tane önceden açmıştım zaten. Son 2 tane ejderha taşı görevimiz kaldı. Bunu da bitirelim. Ortaya doğru gideyim ya. Direkt pelerine çekelim hiç uğraşmadan. Al, üçüncüyü de bastım. Burada şeytan kral vardı. Sanırım burada ETP görevimiz çok rahat bir şekilde biter. Okçuları keselim. Abi baksana yere. Şu an yerde 7-8 tane ejderha taş parçası görüyorum zaten. Cidden kulede yapması çok kolay. Hiç yorulmadan çok seri bir şekilde ejderha taşı parçası görevini burada bitirebilirsiniz. Yağmur gibi ETP atıyor baksana.
Bu şeytan kral nereye saklanmış ya? Dur şunu bulalım. En son bununla VS'miz yarım kalmıştı. Onunla VS'mizi bir bitirelim. Ejderha taş parçasını al. Oo reis mekanda bekliyor bizi. Dur ziyaretine gelelim. Kral ne yapıyorsun? Abi adam kral ya. Baksana duruşu yeter. Adamın asaleti yeter. Gördün mü adamın tekniğini? Tam ilk başta çevirme atarken adam uzaklaştırdı beni. Yerden ETP'lerimizi toplayalım. Ne düşmüş? 3 yönlü. Güzel. Kor görevi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane. Şunları da açalım hemen. Şu ETP'leri de toplayayım ya. Yine lazım olur bana. Doyumvan'da metin bulması gerçekten de çok kolay. Sürekli CH değiştirerek zaten fazla bir kesen yok burada. Çok seri şekilde metin bulabiliyorsunuz. Az önce bu arkadaş metin kesiyordu. Kas atmadım ama dur bakalım o atacak mı? Eğer kas atarsa bundan sonraki videolarda biz de kas atarız. 5 kestim mi reis? Yok sanırım CH5 kestim mi diye sordu. Kesmedim. İyi ya, CH5'e girecek. Böyle oyunculara can feda abi. Baksana ya adama. Ne güzel sordu. CH5'i de kesmedim ben. O CH5'i kessin. Sonrasında ben de 6'ya giderim. O değil de benim can çok fazla inmeye başladı. Dediğim gibi en kısa sürede 20 HP absorbe eksiğimi tamamlamam lazım. 20 HP absorbe tamamlandıktan sonra çok bir eksik kalmayacak zaten. Yani pot basmaya bile gerek kalmayacak. Size öyle söyleyeyim. Zaten karakterin canını oynatan şunlar. Buradan bir hava beceri kitabı alır mıyız? Bir hava beceri kitabı atar mı? Öldürücü darbe taşı artı 2. Beceri kitabına bakalım ne atmış. En son şu sanırım öfke güzel. Öfke fena değil. Öfke 17 yalnız. Unutkanlık kitabı atmadı değil mi?